Çiçek mi götürdün bana? Allah razı olsun.
Çiçek
Çok da teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın ben?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Gel bakalım.
Allah. Ben çiçeği çok severim.
Ya.
Bak, kuru çiçek geldi ki ya çiçeğim olmay her şey.
Sen de çiçek gibisin. Gel bakalım Bahar teyze. Bahar teyze, şimdi arkadaşlar seninle bir marketin önünde seyyar satıcılık yaparken rastlaştılar.
Ya işte öğlen bir şey alayım diye hani satıyorsun da bir şey çok değil de bir meyve alabiliyorsun anca bir ekmek kurtarıveriyor. İşte öyle. Çok bir şey satış yok.
Hı hı. Senin çocuk yok mu?
Yok, ben evlenmedim. Anama babama baktım. Bir yetim kız büyüttüm işte, bir de onlara yardım ettim derken dünya arkası geldi.
Ya.
Hayat bitti.
Hayat, ömür dediğin diyor ha.
Ya.
Ne, düzenli bir maaşın yok öyle mi?
Yok işte devletin verdiği üç ayda altı yüz veriyordu. İkiye çıkarttı şimdi, iki buçuğu çıkarttı herhalde.
Evin eksiği ne var şu anda acil?
Eşim yok. Allah ne verdiyse yiyen var, yiyeceğim de var. O kat götürdü geçen üç şey. Var işte bu doğan gaz en mesela. Soğuktu, soğuk oluyor, hava yağdı mı işte kış bozuldu mu soğuktan şey diyorsun, aslım var, kuvvetir var bende, belimde bel fıtığı var. Tutula kalıyor. Bak da dört kat seriyorum, bunun altı dört kat. Böyle serdikçe serdikçe altları altları bunlarla duruyorum böyle her taraf dört kat.
Şimdi zemin kat olduğu için de yerler soğuk oluyor diye çift çift şeyler, halılar yapmışsın ki soğuk gelmesin diye, öyle mi?
Ya ya serin olmasın diye ya. Onun için ne yapayım işte hayat böyle.
Evet. Bahar teyze inşallah biz e, kış geliyor artık, Eylül ayına girdik.
İşte Eylül'den sonrası yanar zaten.
Biz Allah izin verirse senin bu doğal gazını, diğer ihtiyaçlarını karşılayalım, tamam mı?
Tamam.
Bu bir kardeşimizin zekatı.
Allah kabul etsin. Allah mekan öldüyse mekanı cennet olsun. Ölmediyse sağlık huzur versin.
Amin.
Yaşasın.
Amin.
Allah razı olsun.
Biz gelip seni arada yoklayacağız, böyle faturalarını, doğal gazını, diğer ihtiyaçlarını karşılamaya çalışacağız, tamam mı?
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. İşte doğa en şey doğan gaz.
Doğal gaz üşüyüz diyor ha.
Üşüyorsun ha, üşüyorsun. Ölüyordum.
Isınmak için ne yapıyordu?
Su ısıtıyordum, bidonlara koyuyordum, ayağımın altlarına koyuyordum.
Yazın anlamıyordu. Kışın o soğuğu yaşayınca Bahar teyze üşümemek için o bidonlara su koyuyormuş, sıcak su ayaklarının altına koyuyormuş ki ısınayım diye. Öyle.
Vallahi öyle yaptım bak, ne kadar günahınız varsa gelin, yukarıda Allah şahit. Suyu ısıttım ısıttım ayağımın altlarına koydum.